Yani aklı almıyor. Ya benim hatamı nasıl düzeltiyor? Melekler düzeltiliyor. Düzeltiyor. Tövbe ile, istiğfar ile. Melek günah işledi mi?
Yok.
Senin, senin adına istiğfar edenin duası kabul oluyor işte. Melek günah işlemez kardeşim. Duası da reddedilmez.
Bildiğim kadarıyla yani günahkar bir başkası bile başka günahkara eğer dua etse makbul oluyor.
Makbuldur.
Çünkü o
Çünkü o, o ağız, mesela sen benim adıma dua ediyorsun. Ee, benim ağzımla olsa günahkarım ama sen benim adıma edince benim ağzım oluyor, ben o ağızla günah işlemedim. Çünkü meleklerin duası reddedilmez. Benim adıma istiğfar ediyorsa temizleniyor, günahım te, düzeltiliyor demektir. Bizim kusurlarımızı melekler düzel, şey yapıyor, düzeltiyor tövbe ile. Tabii düzeltecek Allah. Okuyayım. Mümin suresi yedinci surenin dokuzuncu ayeti. Ee, arşı, arşı yüklenen ve arşın etrafındakiler Rablerini hamd ile tesbih ederler. Ona iman ona iman getirirler ve iman eden kimseler için Allah'a iman ederler melekler. Allah'a iman eden kimseler için şöyle mağfiret dilerler melekler. Ey Rabbimiz, senin rahmetin ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. Bunun için tövbe edenleri ve senin yolluğuna koyulanları bağışla. Onları cehennem azabından koru ey Rabbimiz. Onları ve atalarından, zevcelerinden, nesillerinden salih olanları kendilerine vaat ettiğin adın cennetine koy. Bizim için diyor. Amin ya Rabbi. Allah'ım şu yapan meleğin hürmetine ya. Şüphesiz sen azizsin, hakimsin. Şöyle diyesim geliyor ama demek istemiyorum. Olur mu diyenleri ya Rab şu nimetten mahrum et diyesim geliyor. Etme gene. Etme. Ya, ya ayet olmasa ayeti de inkar açıktır ha. Ya meleğin, meleğin ağzı günahkar değil ki, meleğin duası duadır ya. Kabul bitti. Reddedilemez çünkü. Ed, edilmiyor yani. Ama gene buna itiraz eder. E benim günahıma tövbe, onların onun adına ne yap diyor? Bunun için tövbe edenleri ve senin yoluna koyulanları bağışla. Allah reddedecek öyle. Melek ediyor benim adıma. Onları cehennem azabından koru. Bak. Ey Rabbimiz, onları ve atalarından, zevcelerinden, nesillerinden salih olanları kendilerine vaat ettiğin adın cennetine koy. Şüphesiz sen azizsin, hakimsin. Bir de onları fenalıklarından korursan, bizi, bizim için diyor, muhakkak kıyamet gününde bağışlanmış, bağışlamışsındır. İşte bu en büyük kurtuluştur diyor. Devam edin. İşte ben izah ediyorum. Bizim adımıza günah, günah olmayan melekler kusurlarımıza tövbe ediyorlar.
Mü, müminin kusurları için dua ederlerken o o anda melekler de bizim için dua ediyorlar. Şura beşinci ayet. Gökler neredeyse üstlerinden parçalanacaklar. Melekler de Rablerini hamd ile tesbih ederler. Bak iyi dinle şimdi. Ve yerde olanlara mağfiret dilerler. Haberiniz olsun diyor Cenab-ı Hak. Sizin için bak göktekiler yerdekiler için mağfiret dilerler. Ya Rab onları affet diyorlarmış. Nereden bilecektik, Allah söylüyor. Allah bunu söylüyor. Bak sizin için böyle diyorlar diyor. Ne bir nimet ya. Benim için melekler. Ben nereden bilecektim? Melek bana demedi ki. Allah ayetiyle dedi. Gerçekten Allah bağışlayan ve esirgeyen odur. Ahzab kırk üç. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için üzerine rahmetini gönderen odur. Meleklere de sizi istiğfar ederler. Melekler de sizi istiğfar ederler. Allah müminlere karşı çok merhametlidir. Merhametli değil, çok merhametli. Bak, izah. Arşı taşıyan meleklere hamale-i arş denildiği, denilip bunların sayıları dört olduğu rivayet edilmiştir. Peygamberimizin hadisi var. Dört. Kıyamet gününde ise bunların sayıları sekiz olacaktır ve bizim adımıza bunlar hep istiğfar ediyor. Zümer yetmiş beşte ne diyor? Mealen söylüyorum. İman edenler için istiğfar etmekte ve bağışlanmaları Rablerinden isterler. Bizim için bağışlamamızı Rablerimizden istiyorlarmış. Bunu yapmaları için insanların kalplerinde de tövbe ilham ederlermiş. Melekler bunu iste ya. Hemen bizim adımıza ya Rab bunu affet. Bir de benim kalbime af, ya Rab beni affet dememi için, ben demek için bana ilham ediyormuş melekler. Şeytanlar da ilham ediyor şeri. Melekler de bizde hayrı. Melekler o kadar hassastırlar ki benim zaman. Belki insanlar tövbe edip şirk koşmaktan vazgeçerler ümidiyle azap göndermemesi için Allah'a yalvarmaktadırlar. Kur'an'da. Allah'ım azap etme bu insanlara. Hem mümin hem mümin mümine gıyabında dua ederlerken, bu hadis-i şeriften bir mana mealini yazdım. Mümin mümine gıyabında dua ederlerken melekler aynı ile bize dua ederlermiş. Ebu Ebu Derde radıyallahu anh rivayet etmiştir. Yani ya Rabbi mesela. Allah'ım Salih'i affet deyince melekler diyor ki Allah'ım amin ve bu kendisini de affet. Benim için diyor ki ya Rabbi onu diyeni de affet. Ya yok diyenler. La peygamber demiş. Desin canım.
Herkese mi, herkese mi dua ediyorlar abi yoksa sadece iman, iman sahiplerine mi?
Herkes iman sahiplerine abi.
Hmm.
Çünkü niçin biliyor musun iman sahiplerine? Meleklere kim iman ettiyse bedelini ödüyorlar onlar.
Hmm.
Peki melekler de şeytanlar gayb değil midir?
Gayiptir.
Gayiptir. Gaybe iman imandır. Peki şeytanlar da cinler de gaybtadır. Melekler de gaybtadır. İm, me, meleklere iman esasına girdi de şeytanlara ve cinlere iman edin. İman esaslarına niye girmedi? Şeytanlara iman niye girmedi? Ulan iman edin, şeytan vardır ya. He?
Çünkü şey
on üçüncü lemayı okuyun. Çünkü açıktadır can. Hepten açıktadır. İman gaybadır. Şeytan açıkta canım. Gayb değil ki. Seni hak yolundan çeviren odur. Açık saçık şeyler odur. Şeytan kumandasına girmiş askerlerdir. Açık filmler odur. E ne yiyorsun? Günaha iman edin. Zaten karşımda. İman gaybadır. <laughs> Neyse girmeyeceğim. Ebu Derde radıyallahu anh rivayetinde şöyle geçiyor. Müslüman bir kişinin din kardeşi için gıyabında ettiği dua kabul olunur. Bir de şunu söyleyeyim. Bizi şeytan, bizi burada durdurdum. Bizi şeytan Adem Aleyhisselam'a secde etti mi babamıza? Yani dolayısıyla biz hepimize.
Şeytan mı? Yok.
Şeytan.
Etmedi.
Kim etti bize?
Melekler.
Vefa gösterdi o zaman. Sana iman edene iman et o zaman. Sana iman etmedi mi melek? Ben de iman ediyorum ona. Hem de iman esaslarının içerisinde o da bir şey. Allah'a amentu billahi ve melaiketi. Peki Allah'a iman etmek neyse meleklere iman etmek de odur. Öyle değil mi? Meleklere iman etmiyorum desen Allah'a iman etmen de gitti. O zaman Allah'a iman etmek ne derece kaliteliyse iman, meleklere iman etmek de aynıdır. Peki nasıl bir vefa? Kardeşim beni reddederken, beni tekzip ederken, beni inkar ederken, bana düşmanlık yaparken şeytan o bana iman etti. Vefa göster kardeşim sen de.
Vefa borcu.
Vefa borcunu öde. Ben de sana iman ediyorum. Delikanlısın lan sen diyorsun. diyorsun. Yani tövbe estağfurullah böyle. İman ediyorum ben ya. Vefa, vefa. Vefa iman esaslarının içinde hatta. Hadisi bir de okuyorum bir mana. Ebu Derde radıyallahu anh anlatıyor. Müslüman bir kişinin din kardeşi için gıyabını ettiği dua. Ya Rab hatta Ya Rab onun günahını affet. Ben mi yaptım ya? Ya onun adına günahını Ya Rabbi ben insanım, afa ihtiyacım var. İken bırakıyorum kendini. Ya Rabbi Murat'ı, Salih, şunu bunu, Selahattin abi günahını affet. Oluyor. E, melek, melek de bizim için ediyor. E, peygamber de bizim için dua ediyor.
O zaman onun şahsı manesini onlar hep temizleniyor. O, he, gıyabına ettiği dua kabul olunur. Onun başucunda memur bir melek vardır ki o Müslüman ne zaman bir din kardeşi için hayır dua ederse o melek ona, benim kafamda sende de, Ya Rabbi Müslüman kardeşlerime şöyle yap, Ya Rabbi İsmail'e şöyle yap, böyle yap dediğim zaman benim başucumdaki melek dururmuş. O hayır dua ederken o melek ona dermiş ki dua, duan kabul olsun. Bana diyormuş. Allah'ım bunun duasını kabul et, duan kabul olsun. İstediğinin bir misli senin içinde olsun diye dua ederler. Bir hadiste de bir mana ortadan alıyorum. Yani hadis uzun, ortadan alıyorum. Allah'ım sen buna rahmet et. Allah'ım sen buna rahmet et Allah'ım. Onu varlığa, onu varlığa Allah'ım tövbesini kabul et derlermiş melekler. Hadisler uzun olduğu için ortada aldım. Melekler bize dua etmeleri, bizim adımıza tövbe ve istiğfar etmeleri Rabbimizin çok büyük bir lütfudur. İnanana tabi olacaktır, İnanmayana olmayacaktır. En ayne zenni abdi bi. Nasıl inanırsanız ben size öyleyim. Kabul etmeyene edilmeyecektir. Düşünsene, günahları Allah'tan Celle Celaluhu başka kim bağışlayabilir? Düşünebiliyor musun? Senin günahını Allah'tan başka kim bağışlayabilir? Ebu Hüreyre radıyallahu anh diyor ki, Allah bir kulunu sevdiği zaman Cebrail aleyhisselam'a ben onu seviyorum sen de sev der. Cebrail aleyhisselam da o kulu sever ve gök halkı arasında Allah falan kulu seviyor siz de seviniz diye haber verir. Onlar da onu severler. Sonra da yeryüzünde yaşayanların kalbine onun sevgisini yerleştirir. Unutma, şu anda benim şeyim izam. Unutma, insanın amellerini yazan melekler de hafaza melekleridir. Kalem de bunların elinde. Severim onları. İman edince kalem de onun elinde. Bak şimdi geleceğim bir şeye. Uyuyana kadar günahını yazmıyor. Sevap yaptık tak yazıyor, belki vazgeçer diye. Günah yazmıyor. Ne zamana kadar yazmıyor Selahattin abi?
Yatıncaya kadar.
Yatıncaya kadar yazmıyor. Belki tövbe eder diyor. Şuna gel desem ya.
Ondan sonra sabah, sabaha kadar.
He?
Sabah, bir de sabaha kadar bekler yine.
Ha?
Sabah da yapmasa bir ondan sonra da tehlike, tehlikeye giriyor.
Me- mecbur alıyor. Geri. Çünkü melekler vardiya tutarlarmış biliyor musun? Bir tutan bir daha tutmuyor. Bir ikindide bir de sabah. Onun için hemen ikindi ve sabah çabuk kıl ki nöbetçi değişmeden ezanla değişiyormuş namaz vakti. İkindi kılana kadar o nöbetçi değişmiyormuş. O zaman giden nöbetçiye Ya Rabbi bu ikindi kıldı diye söylettir git.
Nöbet değişikliği yapıyorlarmış. Sabit değiller. Bak, insanlara müekkel meleğin sabah ve ikindide, çalıştığım için mevzuma, ikindide melekleri melekleri nöbet değiştiriyorlarmış. Sabah ve ikindide. Sabah ve ikindi nöbet değiştiriyorlar. Yani sırayla nöbet tutarlar. Onun için vaktinde kalk namazını kıl ki nöbet değişikliğinde değişen melek gider ayak şahit olsun. Ya Rab kıldı o. Bu, yani sif seni mesela öteki sabah nöbet tuttu.
İki şahit birden oluyor abi.
Nereye kadar? İkindiye kadardı. Sabah senin namaz kıldığını gördü bu melek.
Öyle
Öğleni gördü. İkindi görmeden değişiyor. E kıldın ama geç kılınca görmedi. La bari bu namaz vaktinde değişecek. Sabah şahit oldu. Öğleni vakti şahit oldu. İkindi değişecek. Vaktinde kılarsan ikindi de şahit olacak.
İkisi de ama.
Evet, ikisi de. Çünkü ötekisi de geldi.
Ötekisi de.
Silahlar değiştirirlerken şahit. Giden diyor ki, arkadaş diyor, ben gidiyorum ama Hasan hala namazını kılmadı diyor ya. Neyse diyor, o kadar üzülme diyor. Ben şimdi nöbet tutarken kılar o. Ama ben şahit değilim. E değilsin tabii dedi. Onun için hemen şahit et. Benim elimde olsan öğleyinde de koyardık bir tane. Sabah çıkarlar, ikindide çıkarlar, de, diğerleri gelirler. Gece yarısında teheccüd vakti ise rahmet ilahinin yoğunlaştığı andır. Oraya başka birileri geliyor. Genel kurmaylar geliyor. Tabiri caizse. On iki nöbetçi vardı ya. Sabah şey e, ikindi de tuttu sabaha kadar ya. Sabaha kadar ama bir bakıyorlar ki gece yarısı başkaları geliyor. Niye? Ola kalkmış İsmail teheccüd kılıyor. Vallahi onlar da acayip ha.
Nöbetçi subayı nöbeti kontrol ediyor.
Nöbetçi subaya, garnizon komutanı, Allahu Ekber. Vallahi gel de kalkma ha. Vallahi bir tane firavun var ki nasıl kaldırıyor işte. Teheccüd vaktinde ise rahmet ilahinin yoğunlaştığı andır. Hazreti Enes radıyallahu anh kulun gündüz veya gece amelini yazan hafaza melekleri yazdıklarını Allah'a yükseltirler. Tamam mı? Bak ne oluyor? İkindi ve sabah mı? Yazdıkları amelleri Allah'a götürürler. Bak Allah ne yapacak? Bu Allah nasıl Allah bak. Allah sayfenin baş ve son kısmına hayli bakıyor. Baş kısmı ikindi namaz kıldı. Buna ona ilk şahit. Sonunda da sabah değişecek ya. Sabaha kıldı. İkisi birbirini görüyor. Sabaha kıldı sabah. Öğleyin namazı kıldı. Baş ve son namaz. Allah da aldığı kağıdı Alıyor kağıdı, başı namaz, sonu namaz. Bak Allah ne yapacak? Allah sayfenin baş ve son kısmını, hayır hadis ha. Allah sayfenin baş ve son kısmını hayırlı bulursa, başı namaz, sonu namaz, ortasına bakmıyor. Meleklere şöyle der. Sizi şahit, şahit kılıyorum. Ben kulumun sayfasının iki tarafı arasında kalan